Diyebilir miyim?
Evet, teşekkürler.
Tamam. <laughs> Projektör arkadaşlarımız toplumun %17'sini oluşturuyor.
Evet, projektör.
Siz %17'siniz.
Biz, ben.
Seda ve Kaan.
Manifestörler kaçtı?
Manifestörler %10. Aynen. Projektörlerin de sakral merkezleri tanımsız. Zaten bundan sonra anlatacaklarımın hepsinin sakral merkezleri tanımsız. Ve boğaz çakralarından şuradaki kareden buraya, yani burası motor bölge, doğrudan hiçbir kanal inmediği için enerjileri sabit değil, dalgalı. Yani her gün aynı işi aynı enerjiyle yapmasını bekleyemeyiz.
Evet.
Böyle her gün işe giden bir projektör düşünün. Bazen onu yapmak için enerjisi var, bazen hiç yok ve yani içinden hiç gelmiyor ve zorunlu hissedip bir jeneratör gibi yaşamaya çalışıyor. Niye? Çünkü insanların %70'i jeneratör ve her gün aynı işe git diye konumlandırılmışız ya. Projektörler bunun için dünyaya gelmedi. Projektörlerin <laughs> dünyaya gelme amacı bambaşka. Kesinlikle sürekli çalışmak için burada değiller. Böyle deyince şey gibi duyuluyor, işte sürekli yan gel yat mı yani? O zaman işte amaçlarımıza nasıl ulaşacağız? Jeneratör gibi bir şey çekebilme gücü de yok şimdi projektörün. O zaman ne yapacak bu hayatta? Şöyle ki projektörlerin kendi varoluşlarına önce saygı duymayı öğrenmeleri gerekiyor. Aura grupları şey olduğu için neydi? Jeneratörlerin yuvarlaktı, manifestörlerin böyle belirsizdi.
Var.
Projektörlerinkisi de böyle penetre edici. Böyle diğer auraların içine girerek bir şey öğreniyor.
Şuraya da bir gireyim.
Sürekli merak eder etrafını.
Bir arkadaşa bakıp çıkacağım.
<laughs>
Gerçekten öyle. Burada ne oluyor? Bunun içinde ne var?
Merak.
Merak, merak, merak.
Evet.
Derdi çünkü görmek, analiz etmek, anlamak, öğrenmek, onu çalışmak. Çalıştıktan sonra da buradan gördüğü doğruları ve yanlışları bir sentezleyip etrafa yaymak. Yani projektörler aslında dönemimizin öğretmenleri gibiler birazcık. Çok da iyi öğretmenler olur onlardan. Kaan mesela çok güzel müzik öğretir.
Sen öğretmen misin?
Hayır.
<laughs> Aynen.
Yani ders veriyorum ama öğretmenim.
Aynen, bir nevi öğretmensin. Enerjileri şimdi böyle penetre edici olduğu için ister istemez biraz kendilerini saklama eğiliminde oluyorlar. Niye? Bazen böyle sen ne yapıyorsun tarzı penetre edici enerji insanları rahatsız edebilir. Reddedilme korkusu yaratabilir bir projektörde. Yani ben sadece arkadaşa bakıp çıkacaktım. Hani bir şey yapmıyorum ya aslında tarzı bir şey geldiğinde reddedilmekten korkmaya başlayan projektör ne yapar? Araştırmayı bırakır, kendisini saklar, tecrit eder, kendisini işte çok eve kapatır, güvenli alana kapatır. Çünkü çok hassas varlıklar bir yandan. Başkalarının enerjisine girmek demek onlardan tamamen etkilenmek demek. Onların yaşadığı bütün duyguyu üzerine almak demek, içinden geçmesine izin vermek demek. Ve bunu kaldırmak için tasarlanmış varlıklar aslında değiller. Projektörün ana amacı neyin içine girmesi gerektiğini seçmek.
Yani öyle her şeyin içine dalmak değil, her merak ettiğini gözlemlemek değil. Gözlemleye gözlemleye, baka baka ben bununla bakabilirim, buna bakmasam daha iyi öğrenmek için aslında buradalar. Bir monitoring sistem gibi. Ki yani işe yaramayan her şeyin içine girip çıkarsa boş boş bilgilerle dolup bize onları anlatacaklar. Ama aslında buna ihtiyaçları yok. Tam nokta atışı yapmak için buradalar. Zaten genelde projektörler enerji gruplarına çekilir, jeneratörlere çekilir. Niye? İşte kendi enerjilerini üretmiyorlar ama auraların içine girmek için enerjiye ihtiyaçları var. O yüzden böyle hep bir yanlarına bir jeneratör alırlar.
Selam.
Aynen, Kaan'ın beni çekmesi gibi mesela. <laughs> Hop oradan bir jeneratör alır.
<laughs> Selam canım.
Onun yanına der ki abi geziyor muyuz? Gezelim. Gidelim mi bir kampı? Gidelim tabii falan gibi.
Evet ya da hayır.
Aynen.
Biraz enerji var mı?
Evet ya da hayır.
<laughs> Bana biraz enerji.
Projektörün stratejisi de jeneratörünkine benziyor. Şimdi jeneratörünki cevap vermekti ya. Projektörünki de davet beklemek. Biri ona gelip şunu demeli. Abi gidelim mi dağa? Gidelim mi dağa sorusu geldikten sonra projektör daha önce daha dağa gittiğinde ne oldu? İşte auraya mesela benim enerjime girdi. Benim iç sesim buna evet diyor. Kaan bir şekilde iç sesime girip bunun evet dediğini anlıyor ve diyor ki okey, bunun eveti bana da yarar. O zaman evet.
Hmm.
Öyle olunca davetle geldiği için kendini parlatmaya, öğretmeye çalışmıyor. Yani mesela ben Kaan'a şey demeden işte Kaan bana bilmem ne şarkısını öğretsene demeden Kaan bana gelsene sana bir şey anlatacağım derse ben onu dinlemem. Ben de görünmez hale gelir Kaan bir anda. Bu görünmez hale gelmek de onun en büyük korkusudur aslında. Benim bilgimden kimse faydalanmayacak mı? Ben sürekli auralara girip çıkıyorum, bir şeyler öğreniyorum. Ben yani bütün hayatım abi anlamak üzerine gelişti. Boşuna mı girdik çıktık, birazcık paylaşalım. <laughs> Sana...
Gizlim saklım kalmadı.
<laughs>
<laughs> Çıplak hissediyorum.
Aynen. Pardon sana şey yaptım da.
Seda deyin ister. <laughs> Benden verin.
Aynen. Ya Seda'yı daha iyi tanısam
Nasıl tanışmıyoruz?
Hitler'den başladık, sen de patladı abi.
Seda'dan öğrenirim. Hitler, Kaan, evet.
<laughs>
<laughs> Ama aslında biraz böyle yani. Ondan sonra bir yandan projektörlerin şimdi bir şeyi anlama kapasitesi çok yüksek. Niye? İçine girip onu hissediyor ya. Bir şekilde gerçekleri görürler. Mesela Seda'dan örnek veriyorum.
Görürüm. Ben gerçekli.
Aynen. Mesela Seda aslında bir insanın iyi biri mi olduğunu, numara mı yaptığını, gerçekte nasıl hissettiğini hisseder.
Unutmayın ki.
Bilir. Yani bir bilme halinden bahsediyorum. Böyle niye bildiğini de bilmez ve bunu bir mantığa oturtamazsa üzülür. Niye ben yani biliyorum da bunun altı boş, altı boşsa ben sayılmam. Şimdi bunların hepsi koşullandırma. Bir şeyin altı boşsa işte değersizdir gibi koşullandırmalar var ya bu jeneratör dünyasında üzerimize işlenen. Böyle olduğu için kendisini kayıp hisseder ve sürekli daha çok bilgi peşinde koşar. Sürekli işte okur, araştırır, öğrenir. Nedense bazen O rahatlık, o kendini doldurma hali içine işlemez ama bir şekilde. Yani hani öğrenir, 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 öğrenir ama bir türlü kendini tatmin hissedememeye başlar. Bunun sebebi de aslında öğrenmesi gereken şeye girmiyordur. Yani o enerjiyi doğru yere...
Nasıl bulacağız hocam onu?
<laughs>
<laughs>
Onu birazcık gözlem yeteneğin ilerledikçe aslında zaman içerisinde, yani bir şeyleri içine girdikçe neyin içine girip girmemen gerektiğini anlamaya başlıyorsun. Bir de enerji save etmek. Projektörün en önemli özelliklerinden biri bu. Her önüne gelen şeyin içine girmeye çabalıyorsan, çabada sıkıntı var. Çok büyük bir çaba varsa bir şeyin içerisinde o zaten sana göre değil. Yani hani zorla ben bunu hayır anlayacağım falan tarzı bir çabanın içerisine giriyorsan bu bir projektöre göre itiyor seni yani.
Evet.
Hani o kapı böyle zorla açılacak bir şey hiçbir zaman olmadı, olmayacak. Yani bu bütün insanlar için geçerli bu arada. Sadece projektör için değil.
Ama şey diye de düşünüyorum. Ben de bir projektörüm ama hani o yüksek çaba olmadan ben bunu zaten yapamam.
Evet.
Benim bu çabayı göstermem gerekiyor. Benim bunu almam gerekiyor.
Kendilerini saklarlar.
Öğrenmem gerekiyor. Belki hani gölge yan olabilir ama onu da düşünüyorum yani.
Hı hı. Şöyle şimdi bir şey için gerçekten çabalamakla bir şeyi zorlamak arasında ince bir çizgi var ya. Hani bir şeyi böyle bir şey o kadar zorluyorsa seni ve enerjini yiyorsa, yani onu artık yapmak için enerjin kalmasa bile kendinden vermeye başladığın noktada orası senin için çalışmıyor demek. Yani belki bir arka kapı vardır.
Artık bırak.
Belki zorlama yönteminde hata vardır gibi düşün. Hani illa şey değil, spesifik olarak bunu artık yapmayacağım gibi değil de ben bunu bu şekilde açamayacağım belli ki. Başka ne yapabilirim? Veya ben bir tur atayım, birkaç bir şeye daha bakayım, biraz daha bilgi edineyim, sonra buna geleyim gibi. Hani illa onu öğrenmek istiyorsan o an doğru zaman olmayabilir.
Snooze.
Aynen, yani bir şey seni zorluyorsa o hemen o an olması gerekmiyor, anlamı o. Tabii ki şey demek değil böyle her şey bana çok kolay aksın üstüme değil. O daha çok jeneratörlerde öyle akıyor onlara diyorlar. O da aslında öyle değil. Söyleyeyim bu arada, öyle akmıyor bize her şey sürekli olarak da. Hani yani projektörler biraz daha başarı odaklı insanlar. Yani bir şeyi doğrusunu gördüğü zaman, kendini başarılı hissettiği zaman diyor ki tamam ben değerliyim ve ben daha fazla başarılı olmak istiyorum.
Doğru.
Başarısı projektörün davet aldığı zaman ortaya çıkıyor. Biri ona gel bize anlat dediği zaman öyle bir anlatıyor ki wow ne kadar başarılısın, wow ne kadar yeteneklisin. Tamamen burayla odaklı. Davet. Orada bir projektör var galiba. Sürekli bana bir kafa sallama <laughs> hali görüyorum.
Peki başlatma enerjisiyle ilgileri nasıl?
<laughs> Projektör de bir şey başlatmıyor. Bir şey başlatabilen tek adam manifestör.
Çünkü yani benim en büyük belki özelliğim bilmiyorum.
<laughs>
Bir şey başlatmak.
Okey.
Devamlılık çok gelmiyor ama bir şeyleri hep o önce gidelim, yapalım, edelim, açalım.
Okey.
Hep o kişi benimdir yani.
Ben bunu farklı bir yere bağlayacağım. Human Design'ın dışında bir yere bağlayacağım. Renklerle alakalı bir yere bağlayacağım. Yeşil enerjin çok yüksek olduğu için diye cevap vermek istiyorum buna.
Aa evet. Sarı da aslında yani sarı ve yeşil.
<laughs> Sarıda da ama aslında yeşil, sarı daha kendini merak etmeye çekiliyor.
Evet, yeşil.
Yeşil böyle aşırı fokus ve daha fazla, daha fazla, daha da büyüyelim, daha iyi olalım, burada ne var, hadi gidelimin hani böyle biraz takıklığa doğru giden bir tarafı aslında.
Yeşilim. Doğru. Yeşilim ben.
Projeksiyonda bu arada bu var, yani öğrenmek çok istediği için takıyor onu. Benim bunu biraz önce söyledin ya, öğrenmem lazım, başarmam lazım.
Evet.
Bunlar modifikasyon. Bunlar aslında bize uygun olmayabilir. Biri sana demiş ki sen başarılıysan varsın.
Hmm.
Peki başarı ne? Yani gerçekten ne yaparak başarılı hissettin kendini?
Hedefime ulaşırsam başarılı hissederim.
Mi? <laughs>
Ya da ne zaman başarısız hissedersin?
İşte yani hedefine ulaştıktan sonra hedefine böyle çıkıp bir dakika ya burası hiç sandığım gibi gözükmüyormuş da diyebilirsin.
Hmm. Ama o biraz mutluluk boyutu yani.
Anlatabiliyor muyum?
Belki beni mutlu etmeyebilir ulaşınca ama ulaşmış oluyorum ya, ulaşmanın hazzı yaptım.
Evet.
Bunu da cebe attım.
<laughs> Bunu oraya tik atmak gibi mi? Yani o tiki bir atıyorsun, iki atıyorsun, üç atıyorsun. Sonra geri dönüp baktığın zaman diyor ki okey ben buraya başarıları diktim. Peki ben başarılı biri miyim? Onun cevabı her zaman evet olmayabiliyor.
Evet. Doğru.
Başarmak ve başarılı olmak arasındaki fark.
Doğru.
Arasında fark var. Evet, kesinlikle öyle. Biraz felsefeye doğru ilerliyoruz.
Bir de zaman zaman başarılı olursun, zaman zaman da başarısız olursun. Onun da bir çizelgesi yok ki.
Evet, ya işte projektör kendisini başarısız hissetmeye çok katlanamayan bir yapısı var.
Evet.
Bunun da sebebi, şimdi bunlar çakra merkezlerimiz açık ya da kapalı oluyorlar. Tanımlı ya da tanımsız diye geçiyor Human Design'da. Açık oldukları vakit projektörün çok fazlası açık, manipülasyona çok açık demek.
Ben.
Evet, evet sen. Etkiye, manipülasyona, koşullandırılmaya, özellikle aile tarafından koşullandırılmaya çok açık.
Of.
Sen işte derslerinde başarılı olursan başarılısını bir yüklüyorlar, çocuk yalan oluyor. Çocuk belki derste hiç alakası yok. Hani
<laughs> Komple yalan oluyor.
<laughs> Yalan iptal.
iptal oluyor çocuk. Çocuk belki işte orada ne bileyim uçup kaçmak istiyor, dünyayı gezmek istiyor, neyse.
Kayıp.
Veya işte odasına kapanıp saatlerce başka bir kitap okumak istiyor, işte matematik kitabı yerine.
Doğru.
Orada çocuğu kaybediyoruz. Niye? Zaten sınırlı enerjisi var. Onu da gidip işte istemediği tarih kitabı bilmem neye harcıyor.
Yazık.
Ve sonra onda da başarılı olamıyor bu arada. Ve kendisini hepten bir başarısızlık olarak hissediyor. Veya dersleri çok iyi olsa da kendini başarılı hissetmiyor. Çünkü
Hmm.
Evet.
aslında öğrenmek, penetre etmek istediği enerji başka bir şey aslında.
Gerçeğini bulamamış.
Ve hep etrafı merak etmeye devam ediyor. Şimdi projektör hakkındaki sıkıntı demeyeyim ama zorlayıcı kısım, Kendini merak etmiyor olması. Yani ben kimim, işte ben ne yapıyorumdan ziyade etrafa bakarak kim olduğunu öğreniyor ya. Hani Ayşe, Fatma, Ali ne yapıyor, onların değer yargısı ne ve ben neredeyim diye algıladığı için. Şimdi Ayşe, Fatma, Ali de kendini bilmiyor ya. Çünkü hani onlar da auranın ne olduğunu bilmiyor, enerji grubundan haberdar değil. Çok şanslıysan çok iyi kendinin farkında insanların arasında doğuyorsun. Ama işte olmadığında da sanıyorsun ki Ayşe, Fatma, Ali doğru yapıyor. Ayşe, Fatma, Ali çoğunlukla doğru yapmıyor. O yüzden projektör diyor ki abi ben kimim o zaman? Kimse bana, ben o kadar bilgi öğreniyorum, kimse bana sormayacak mı ne bildiğimi? Kimse bana sormayacak mı? O kadar böyle bir korkulan bir şey haline geliyor ki ben en iyisi köşemde gizli gizli herkesi izleyeyim, her bilgiyi toplayayım, bilgiler böyle ceplerimde dursun dursun dursun.
Biri sorsun.
Bir gün biri bana belki sorar deyip kendisini kapatmaya başlıyor. Şimdi bunun bir dengesi olması lazım. Hani buraya paylaşmak için, bilgilerini aktarmak için geldiğini hatırlarsa birileri onu davet edecek bir ortam bulabilir. Şey hikayesi var ya, işte bir tane adam tutturuyor. Ne olur Allah'ım işte loto bana çıksın, ne olur loto bana çıksın. Lütfen loto çıksın lütfen. Allah da diyor ki yavrum bilet al. <laughs> Hani biraz öyle bir şey. Şimdi böyle bütün gün evde oturup da kimse bana bilgilerimi sormuyor dersen abi evet yani sormuyor. Çünkü kimse senin bir şey bildiğini bilmiyor. <laughs> Hani projektörün biraz onu hatırlaması gerekiyor.
Doğru.
Burada birazcık şeye giriyorum ben mesela.
Ben kanal açtım, ben YouTube kanalı açtım. <laughs> Bilgilerimi anlatayım.
O gurur kısmı oluyor. Bir yakınım şimdi bir terfi durumum söz konusuydu. Beni aradılar.
Hı hı.
İşte şu an adam lazım. Hemen bir alo deyip kendini hatırlatırsam alacaksın terfiyi.
Tamam.
Ben de şey diyorum. Erkekleri olunca erkekleri arıyorlar. Ben bir erkek işi yapıyorum.
Evet.
Onlar beni arayacaklar. Prosedür gereği zaten benim şu an yükselmem gerekiyor. Ben aramayacağım, onlar arayacak.
Hı hı.
Ama bu şeyin personel müdürünün falan bunlardan hiçbirinin haberi yok.
Ha. Okey.
Ben de aramıyorum. Hayır, erkekleri aradılar, o zaman beni de arayacaklar. Buna giriyorum. Yani o konuda şey oluyorum birazcık gurur. Hani arasam belki gerçekten çok kolay bir şekilde bir gün içerisinde o proses tamamlanacak.
Peki aramalarını sağlamak için ne yapabilirsin?
Ama bunu yapamıyorum.
Odaların önünden geç.
Ya öyle bir şey değil hani. Ya ben gemi kaptanlığı yapıyorum da hani
Şöyle bir.
Okey.
şey ben İzmir'de yaşıyorum.
Ne güzel.
Gemisinin önünden.
Şey şirketim İstanbul'da. Ben ararsam ya da ben bir evrak lazım olur, mail falan durumu olursa, eğitim olursa falan izinlerimde konuşuyoruz.
Hı hı. Hı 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 hı.
Onun dışında ama onların önünde de bir sistem var diye düşünüyorum.
Evet.
Beni görüyorlar orada.
Evet.
Onların beni araması lazım.
Evet.
Ben neden onları arayayım?
Şimdi bak bu konu birazcık şeyden farklı. Gurur kısmına katılıyorum. Bir hani şey var.
Hı hı.
Ben onca şey biliyorum. Ben işimi zaten çok iyi yapıyorum.
Hı hı.
Hani siz beni arayın. Bu davet beklemek aslında. Aslında senin sistemine çok uygun bir yaklaşım bir yandan.
Evet. Evet. Ama aramıyorlar.
Ama bunu gurur perspektifine bilmiyorum ne olduğunu tabii ki ama aramıyorlarsa ben biraz şey bakıyorum.
Hı hı.
Yani yine o force etme kısmı olarak bakıyorum. Belki zamanı değildir demek istiyorum buna. Bir de şöyle, eğer sen aramalarını çok istiyorsan ve kendini oraya çok ait hissediyorsan, senin yapabileceğin en iyi şey kendini hatırlatmak. Arayıp beni aramadınız demek yerine O alanlara yaklaşmak, daha çok bilgi toplamak o alanla ilgili.
O zaman
Yani adamlara kendini hatırlatmak yerine enerjiye kendini hatırlatabilirsin.
Gemiyi.
Yani o işin spesifiğinde daha fazla araştırma yapabilirsin. O işe başka bir yerden bağlanabilirsin. Anlatabiliyor muyum söylemek istediğimi? İlla böyle hani o kapıdan geçmen gerekmiyor yani illa. Arka kapısı da olabiliyor bazen.
Arayıp izinlerini sor. Hani ben de şu kadar yıldır burada çalışıyorum ya. Kaç gün iznim kaldı filan.
Bir şey sorayım. Yani soru cevap şeklinde nasıl ilerliyor tam olayı anlayamadım ama
Lütfen.
Ben de limanda çalışıyorum.
projektör de hani bu bilgiyi topluyor cebinde, evet, ve davet gelmeden gerçekten paylaşmıyor.
Uğra bana diyormuş.
Evet.
Şey,
Ama şu da oluyor mu projektörde, yetersizim.
Tanker.
Aslında belki cebi dolu ama bu da yetmiyor.
Sana helal.
Belki hala bir
Evet.
İlk
eksikliğim var.
Evet, çok oluyor.
O yetersiz
kadın kaptansın gerçekten
Çünkü şimdi
hissi var değil mi?
tanıştığım.
başarıyla çalışıyor ya projektör.
Bir Ayvalık'ta yaşamış çok fazla kaptan.
Aynen.
Başarılı olduğumuzu nereden anlarız? İnsanlar bize başarılı dersen anlarız gibi bir algı var ya.
Kesinlikle.
Aslında böyle değil ama böyle öğrendik ve bunu bir günde kıramayız.
Hmm.
Başka insanlar sana bir şey sormayınca diyorsun ki sormuyorlar, demek ki yetersizim.
Evet.
Hı hı.
Zihin çok basit matematik kullanıyor. Olmuyorsa yoktur. Var mıdır? Hani direkt sonuca ulaşmaya çalışıyor.
1 ve 0 işte.
Bir de şimdi bir projektör hemen bilgi aradığı için hızlıca sonuca varmak ister.
Hmm.
Hemen anlamak ister. Öyle olunca diyor ki ha okey, bana sormuyorlarsa ben yetersizim. O zaman daha çok bilgi peşinde koşmalıyım. Ama bu bilgi peşinde koşarken yetersizlik algısı üzerinden koşarsa aldığı bilgi yalnızca onun içine geçmiyor, bilgi de egosunu doldurmaya başlıyor. Egosunu doldurunca kendini yeterli hissetmek için bilgi toplandığından ötürü bu bilgiyi paylaşırken egosal bir yerden paylaşıyor. İnsanlar egosal bir yerden konuşan insanın bilgisini almak istemezler, zaten dinleyemezler.
Evet.
Şey gelir, bu adam kendini tatmin etmek için anlatıyor bunu. Anlaşılır ve o bilgi zaten geçmez insana gibi. Nasıl? <laughs>
Güzel yani farklı bir yerden aslında verebilmek. Yani yetersizliğe farklı bir yerden bakmak aslında.
Evet. Aynen. Yani yetersizlik algısı beraberinde yeterliliği de taşıyor ya. Hiçbir duygu tek başına gelmiyor.
Evet.
Aslında yeterli olmak istediği için kişi kendini yetersiz hissediyor. Olay biraz bana bakış açısı gibi geliyor. Yani hani yetersiz hissediyorum. Okey, neden? Çünkü işte daha fazla bunu yapmak istiyorum. Nasıl yapabilirim? Bunlara daha çok eğilerek. Hop ne oldu? Aa, bunlara eğilecek bir alan çıktı aslında sana. Öğrenmek istediğin şeyleri keşfettin. Yani yetersizlik duygusu işine de yarayabilir insanın bir yandan.
Pes de edebilir ama. Yani kimse madem sormuyor, burada bırakıyorum ben başka kapıya gibi.
Buna da şöyle bakıyorum. Pes edebilir, okey. O zaman başka bir şeyin peşinde yine koşacaktır.
Koş, evet.
Aynen, yani hani bilgiye öğrenilecek şey bitmiyor ya. Hani o demek ki onu yormuş, enerjisi yetmemiş ki pes etmiş. Zorlamasına gerek yok.
Aynen. Ben hemen oradan ayrılıp başka şeye, baharlara mı diyeyim, <laughs> yelken açıyorum.
Aynen. Ya projektörlerin en büyük sıkıntısı şu, bir jeneratör gibi yaşamaya çalışıyorlar işte.
Limanlara.
Her gün işte erken kalkayım, şu işleri yapayım, bilmem ne, ona da yetişeyim, bunu da halledeyim, niye başarılı hissedeyim?
Evet. Hmm.
Abi sen başarılı hissetmek için yalnızca bildiklerini bize aktarman gerekiyor, o kadar. Başka, gerçekten başka bir şey yok. Hoşça kalın.
Reflektörlere geçiyorum son olarak. Reflektörler insanların %1'i. Evet, çok azlar, çok da değişik varlıklar. Varlıklar diyorum. <laughs> Reflektörlerin stratejisi bir şeye başlamadan önce, bir şey yapmadan önce biraz manifestörlere benziyor auraları.
Kişiler, insanlar.
Ama etrafı böyle bir şeyle kaplı gibi, teflonla kaplı gibi etrafı bayağı. Hiçbir enerjinin içine girip çıkamıyorlar. Hani bir penetrasyon gücü yok, bir enerji üretmiyor. Onlar sadece bütün her şeyi toplayıp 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 göstermek için, farkına vardırmak için var. Genelde işte sistemin ne kadar kötü işlediğine dair, insanların ne kadar zehirlendiğine dair konuşan insanların çoğu reflektördür. Çünkü her şeyi görürler. Ve o kadar net görürler ki bundan sarsılırlar. Ve çok transparandırlar da. Yani duygularını da saklayamazlar hiçbir şekilde. Ve böyle şey olurlar yani biraz garip insanlar gibi anlaşılırlar toplumda yani.
Dünya
Neyin var senin?
Ne yapıyor?
hassas kalpler için bir cehennem vallahi.
Yes, aynen öyle.
Kurbanlar, maruz kalma durumu var.
Aynen öyle.
Dünya reflektörler için.
Aynen.
Reflektördü değil mi?
Çok çok zor bir yer haline geliyor.
Zor. <laughs>
İşte çünkü
Tanıdığımız ünlülerden örnek verebileceğimiz biri var mı?
reflektör gelmiyor
Ünlü olamamış belli
Greta
aklıma.
ki.
Thunberg.
Olabilir. <laughs> Gelmiyor aklıma gerçekten.
<laughs> Greta Thunberg.
Yani projektörlerle karıştırılabiliyorlar. Projektörler de hani böyle bir şeyin içine girerek o hassasiyeti alıyor ya.
Hmm.
Hı hı.
Reflektörlerin bir şeyin içine girmesine ihtiyacı yok. Hep etrafında gezer enerjilerin.
Hmm.
Her şeyden biraz alır ve korkup kaçar. Ve sonra ortaya bir şey çıkarır. Yani genelde böyle çok içine kapanık sanatçılar çok oluyor reflektörler. Yani onu konuşarak aktaramayacağı için, bir şey paylaşamayacağı için enerji üretmiyor çünkü.
Hmm.
Başlatamaz, bir manifesto yapamaz. O yüzden ne yapıyor? İşte çiziktiriyor bir şeye. Bir yere yazıyor, onlar ortaya çıkıyor.
Beren Saat olabilir.
Anonim sanatçılar mesela çoğu zaman reflektörler oluyor. Çünkü bilinmek istemiyor, çünkü zarar görmek istemiyor gibi.
Hmm.
Bu insanlar bir şeye başlamak için ay döngüsünü beklemek zorunda. Çünkü diğer bütün enerji grupları solar. Yani işte güneşle birlikte doğup güneşle birlikte batıyorlar. Reflektörler lunar. Ay enerjisiyle çalışıyorlar. O yüzden de daha farklı insanlar bir yandan. Bu hassasiyet de ondan. Ay döngüsünü beklemek zorunda bir şey. Yani bir şey başlamak derken işte resim mi yapacak? Bir şey bir yere mi gidecek? Her adım için ay döngüsünü beklemek zorundalar ve bundan haberdar değiller. O yüzden daha da çok hırpalanıyorlar böyle. Yanlış zamanda bir şey yapıyor, bir tokat da oradan yiyor tarzı insanlar. Üzülüyormuşum gibi oldu ama yani.
Ay, <laughs> ben de biraz üzüldüm.
<laughs> Yani evet biraz şey, yani önemli kararlar öncesinde diyeyim, bir şeye başlamadan önce yerine.
Neyse %1.
İmzası kendisine uygun yaşadığı zaman sürpriz. Hayatta karşılarına sürprizler çıkıyor. Böyle bayağı aa ne güzelmiş falan tarzı. <laughs> Öz olmayan teması da hayal kırıklığı. İşte bir sürpriz karşısına çıkmadığı zaman hayal kırıklığına uğruyor. Bir şey bekliyor, olmuyor. Çünkü yanlış zamanda yapmaya çalışmış. Çoğunlukla da bu dünyada hayal kırıklığına uğruyorlar zaten. Reflektörlerin kendilerini anlaşılmış hissetmeleri imkansız, ait hissetmeleri imkansız. Böyle bu dedik ya, bunlar tanımlı tanımsız, bomboş.
Hiçbir şey yok.
Hmm.
Her şeyden etkileniyorlar.
Kıyamadım.
Aynalar. Bayağı aynalar.
Evet.
Bakıyorsun, kendini görüyorsun. İyi misin diyorsun. Senin enerjin nasılsa iyiyim diyor ama 2 dakika sonra onu böyle ruh gibi görüyorsun etrafta. Böyle. Ay neyi var falan. Müthiş değişken.
Üstüne gitme reflektörüm falan.
<laughs> Ya
<laughs> Çok
<laughs>
keşke herkes birbirini böyle alnımızda yazsa keşke böyle ne olduğumuzda.
istemeyin. Değil mi?
Gerçekten yani.
Nasıl öğreneceğiz?
Yemek zili çalıyor.
Yemek zili.
Yemek zili.
Zaten bizimkisi de bitti. Reflektörlerin işte en büyük derdi koşullanmalar. Koşullanmış bir şekilde bir şeylere uymaya çalıştıkları zaman çalışmıyor ve hayal kırıklığı üstüne hayal kırıklığı yaşıyorlar. Vesaire vesaire. Reflektörlerimiz de bu kadar. Human Design ile ilgili eğer ki ilginizi çektiyse, daha fazla şey öğrenmek istiyorsanız bunu not edebilirsiniz. Jovian, Jovian Archive.com'dan free chartınızı indirebiliyorsunuz.
Kayıt halinde şu an. Süper.
Doğum saati ve doğum yeriyle çalışıyor. Doğru doğum saati olduğundan emin olun. Biz Kaan'ın doğum saatini uzun süre yanlış sanıyorduk.
Hı hı.
Baktık bambaşka bir şey çıktı.
Aa,
<laughs> Ya tam olması önemli.
Dakikası dakikasına falan mı?
Bazen tam o değişim anına denk geliyor çünkü. Ben mesela tam değişim aralığında doğmuş biriyim.
evet.
Bilmesem başka bakacağım yani.
Hmm.
Oradan takip edebilirsiniz. Enerji grupları.
Buraya bırakırım arkadaşlar.
Bunun böyle bir de 100 katı şeyi de var, derinliği var. Şu an sadece enerji gruplarından bahsettim. Bir de işte bunlardan hangileri tanımlı, ona göre ne değişiyor gibi alt bilgileri var oğlu var.
Ben çok sevdim
<laughs>
Evet, çok
konuyu.
Böyle.
derin.
Gerçekten çok teşekkürler.
Şey, böyle önerebileceğiniz bir kitap var mı?
Ben teşekkür ederim.
Bir başlangıç için alıp okuyabileceğimiz bir şey.
Ya bir tane Almanca bir kitap <laughs> var.
Türkçe var mı mesela?
Evet, yabancı kaynaklar.
Türkçe yok ama şöyle internetten Elvin Bataille diye bir kadın var. Fransızca Bataille diye yazılıyor. Onun workshopları bayağı iyi. Öneririm Elvin'in şeylerini. Oradan takip edebilirsiniz. Human Design üzerine de okuyacağınız her kitap zaten hep aynı şey. Sistemden ilerlediği için matematikle ilerliyor.
Evet.
Aynı olacaktır hepsi. Böyle.
Ama siz çok güzel anlattınız.
Çok teşekkür ederim.
Ama siz bir başka anlattınız.
Siz de çok tatlı dinlediniz. Çok teşekkür ederim.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Ben bir de şeyi merak ediyorum. Renk enerjisi dedin ya onu.
Ona da artık geçeriz yine.
O bambaşka bir şey. Onu çok ben sana anlatırım.
<laughs>
<laughs>
There's no future, there's no past. Beating hearts are all we have.